Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl. Çok eğlenceli görünüyorsun.
Evet ya, buradaki eğlenceye biraz e, adapte olayım dedim. Yoksa yani e, ülkedeki haberlere kalırsak zaten yeni yıl bile e, kutlayamayacağız.
Kendi vatandaşını soyan bir...
<laughs> Kendi vatandaşını soyuyor demeyelim de. <laughs>
Demeyelim, evet, hapse girebilirim. Evet, yeni yıl nedir?
Yeni yıl nedir? Ama ben her şeyden önce sana bir şey sormak istiyorum. Sen bu yıl uslu bir çocuk oldun mu İlker?
Eh, uslu çocukla neyi, ne anladığına bağlı.
Bilmiyorum, bana bu sene böyle daha az woke'u rahatsız etmişsin gibi geldi.
Woke'a yönelik çalışmalarım sürecek.
Yeni yıl deyince çünkü biraz yaşlılığın etkisi var galiba. Benim aklıma hemen şey geliyor. O eski çocukluk şeyleri geliyor, dönemleri. O gümüş simli karlı kartpostallar, e, okulda hediye çekilişleri. Bir de böyle uslu çocuk olursan dansözü gördüğün T R T yılbaşı özel programı falan. Bir de fix böyle bir e, klişemiz daha vardı işte. E, eski yıl hep ihtiyar, yeni yıl böyle bebek. üç yüz altmış beş gün içerisinde onun da ağzına sıçacağımızı bilirdik ama benim yeni yılı kafaya takmamın nedeni şu. Sen yaptın mı bilmiyorum. Yeni yıl dileği diledim ya da yeni yıl kararı aldım mı? New Year's Resolution.
Aa hocam, ben onu uzun yıllar yapmıştım. Asla olmadığı için bıraktım.
Tam işte abi bu. Bende de aynısı oldu. Böyle deli gibi dilekler, deli gibi yeni yıl kararları falan. Baktım olmuyor. Gerçekten aynı tas aynı hamam. Sonra düşündüm. Kafama takıldı o. Dilek ve kararların gerçekleşmemesi elbette benim e, azim ve çalışkanlıktan yoksun bir hödük olmamla alakası yoktu. Başka bir suçlu aramaya başladım. Daha sonra aradığım suçluyu buldum. Çünkü insan gerçekten bir suçlu arayınca e, buluyor. Aradığım suçlu zamanlamanın yanlış olduğunu düşünmeye başladım. Yani şöyle efendim, çok güzel dilekler diliyorsun. Yeni yılda kilo vereceğim, sağlıklı besleneceğim, yeni bir iş bulacağım, ailemle çok vakit geçireceğim, ekonomiyi düzelteceğim, devrim yapacağım diye. Ertesi sabah kalkıyorsun abi. Hava berbat, soğuk, rüzgarlı, yağmurlu. Ya böyle havada gerçekten güzel dilekler nasıl filizlensin? Böyle kasvetli havada devrim devrim yapılır abi. Kuzey yarımküredesin ve dileği de olarak kuzey yarımküredeki evrene gönderiyorsun. Ama yani hava kötü, tutmayacak o.
Güneyde olsak tutacak demek.
Güneyde olsak tutacak, güneyde olsak şahane çünkü bir Ocak dediğin bir Temmuz'a denk geliyor değil mi? Şahane hava abi. Yılbaşını abi yanlış zamanda kutluyoruz. Bir kere bak buna karar verelim. bir Ocak'ın yeni yıl olması Allah'ın, Yehova'nın, Tengri'nin, Zeus'un ya da uçan spagetti canavarının kararı değil. Bunu bir takım insanlar ekseriya politik nedenlerle ayarladılar.
Demin dediğin çok ilginç yani. Aslında hep kuzey yarımkürenin kültürel kodlarına göre oluyor ya. Halbuki
Güneyinde mi yaz? E, güneyinde mi her şey tersine e, çevriliyor. Yani şimdi adamlar Paskalya'yı kışın kutluyor abi neredeyse. Sonbaharda kutluyor. Sonbaharda İsa'nın yeniden doğumunu kutluyor filan. Burada zaten <laughs> eşitsiz bir ilişki var tabii ki kuzey ile e, güney arasında. Çünkü güney sonradan keşfedilmek saçma geliyor da sömürülmeye başlandığı için böyle bir sıkıntı var.
bir de güneyde daha az kara var galiba. Emin mi değilim ama.
Abi bakmak lazım. Neden? Çünkü zaten Afrika'nın içine herhalde bir yirmi tane otuz tane Avrupa'yı sığdırabiliyorsun. Hani o... <laughs>
Evet, haritalarda hep o yanlış gösterilir, evet.
Burada galiba biraz, biraz değil ya, burada açık konuşalım. Burada uygarlık dediğimiz e, nanenin kendi merkezinden bakması var aslında.
Evet.
Ama şimdi bugünkü kullandığımız takvim gerçekten çoğunlukla da bak tamamen bunu konuşuyorduk zaten. Politik nedenlerle ayarlanmış bir Ocak ve muhtemelen yine politik ve ekonomik nedenlerle de e, dünya bunu kabul etmiş. Yani Güney Küre'de, yarım kürede bile bir Ocak diye Kutluyorsun.
Evet.
Nihayetinde bu miladi takvim dediğimiz takvim Roma İmparatoru Julius Caesar tarafından kabul edilen o Julian takvimin Papa on üçüncü Gregorius'un emriyle düzeltilmiş hali. Ama bunu anlamak için meseleyi biraz geriye sarmak gerekiyor. Buradaki temel mesele şu abi. Takvimleri yaratan bizim aslında güneş ve ayla olan kısa ve uzun vadeli, orta vadeli ilişkilerimiz. Kısa vadede gün var. Gün çok önemli. Çünkü ne zaman avlanmaya gitmemiz gerektiğini, ne zaman tarlaya gitmemiz gerektiğini ve ne zaman sığınağımıza güvenli şekilde dönmemiz gerektiğini söylüyor bize. İkinci ilişki ise güneş ve ay ile kuruyoruz. Mevsim denilen kurgu üzerinden. Şimdi Allah'ın dağında bir ot buluyorsun. Tadı çok güzel. Tekrar tekrar gidip topluyorsun. Ama bir gün gidiyorsun yerinde yeller esiyor. Bir süre sonra şak diye tekrar peyda oluyor. Ya da bir nehrin kıyısında tarım yapıyorsun ve o nehrin belli zamanlarda taştığını görüyorsun. Doğal olarak buradan ne çıkarıyorsun? Bir ders çıkarıyorsun. O derste şu: hangi mevsimin neye yol açtı? Zaten bu bilgileri biriktirdiğimizde tarımın ve uygarlığın temeline ulaşacağız. Çünkü insanın hayatta kalma stratejisi biraz da örüntü görme, onları işleme ve onları düzene koyma yeteneğine dayanıyor. İngilizce'de pattern denilen.
Örüntü.
Evet, nasıl anlasam aslında bir tür e, desen, tekrar eden yapılar. Bunları görüp işleme yeteneğimize dayanıyor aslında uygarlığın çoğu. Zaten Arapçada da takvim olarak kullandığımız kavramı K V M mastarına dayanıyor. Düzeltme, doğrultma, reform yapma demek. Avcı ve toplayıcılar bu şekilde mevsimlerin döngüsüyle giderken aslında o döngülerin belli anlamları var. Mesela pek çok coğrafya için sonbahar tehlikeli bir dönemin habercisi. Çünkü o coğrafya winter is coming diyor. Barınma, ısınma, yiyecek bulma zorlaşacak, hastalık ve vahşi rakipler artacak. Hayat daha riskli hale gelecek. Ancak güneş yüzünü daha sık göstermeye başladığında ağaçların çiçek açıp meyve vereceğini, toplanacak yiyeceklerin arttığını, tarım yapılıyorsa ekinlerin yeşereceğini anlıyoruz. Temelde iki döngüyle belirliyoruz bunu. Birincisi güneşin döngüsü, ikincisi ayın döngüsü. Güneşin döngüsü, güneş görünebildiği vakitlerde şekli şemali değişmez. Sadece yerleşik hayata geçmişseniz belki doğduğu yerdeki kayma ya da eğikliği görebilirsiniz. Ama bunun hesabını yapmak da gerçekten böyle biraz bilim gerektiriyor. Fakat güneşle ilgili dört temel anı aslında hemen hemen her toplum belirlemiş. Nedir bu dört temel an? Mevsimleri göz önüne alacak olursak en uzun gecenin yaşandığı ve sonrasında günlerin uzamaya başladığı kış gün dönümü, gün ve gecenin eşitlendiği bahar ekinoksu, evet. En uzun gündüzün yaşandığı ve gecelerin uzamaya başladığı yaz gün dönümü, bir de gün ve gecenin eşitlendiği sonbahar ekinoksu. İkinci döngü ayın döngüsü. Ayın döngüsünde de güneş şekil olarak aynı iken hep ay değişken, başkalaşıyor ve tekrar aynı haline geliyor. Bu yüzden aslında kesin hesaplamaların yapılamadığı dönemlerde hesap yapmanız için çok güvenilir bir araç ay. Çünkü iki yeni ay arasındaki vakti tespit ederseniz ya da iki hilal arasındaki te- vakti tespit ederseniz bir hesap yapabiliyorsunuz. Bir sonraki hilalin ya da bir sonraki yeni ayın ne zaman olacağını bilebiliyorsunuz. O yüzden abi mesela Türkçe'de de İngilizce'de de hem dünyanın uydusuna hem de yılın on iki bölümünden birisine ay denmesinin nedeni bu. İngilizce'de de month ve moon kullanılıyor. Bunların ikisi de tuhaf bir şekilde aslında Proto-Hint Avrupa dilinde M kökünden geliyor. M kökünün aslında anlamı ölçmek. İtalyanca'da mese, Fransızca'da mois, Aslında buraya gidiyor. E, ayın evrelerinin ölçülmesine dayanıyor. M ile ilgili bu arada tanıdık kelimeler var. Metre, menstruasyon ve sömestr. Menstruasyon her ay olan demek. E, sömestrde altı ayda bir olan. Akademik e, takvim belirlemekte kullanılan.
Sömestr aslında Fransızca'da, öbürü sömestre.
Galiba Fransızcadan geliyor pek çok şey gibi. Şimdi bunlar mevsimler, dönüşler, özellikle güneşin hareketleriyle dört ana temel dönümde belirlediğimiz insanlar için somut anlamda yiyecek kaynaklarını düzenlemenin, soyut anlamda da bereketle zorluğun ya da yeniden doğumla tekrar ölümün döngüsü. Kaçınılmaz olarak da bu geçiş dönemlerini kutlamaya çevirmişler. Yani bir tür bayrama çevirmişler. Tanrılarına onlara insaflı davrandıkları için şükrediyorlar ve tekrar iyi davranmaları için dua ediyorlar. Kimi zaman hasatın bereketini kutluyorlar. Kimi zaman da zor kış atlatıp hayatta kalmaktan dolayı şükrediyorlar. Nitekim Nevroz, Paskalya, Hıdrellez, Şebiyelda, Saturnalia, kısacası tüm bahar, hasat ve kış bayramları bunun üzerine kuruluyor. Bunun bir adım ilerisine girince de aslında takvim işinde ilerledikçe sadece ayları ölçmekle kalmıyoruz. Daha doğrusu mevsimleri belirlemekle kalmıyoruz. Bir adım daha gidiyoruz ve milat koyuyoruz. Milat koymak mesela şu anda benim bildiğim en eski milat Yahudi takvimi. Dünyanın yaratılışını esas alıyor. Yaşını söyleyeyim.
Dine göre başka, bilime göre başka tabii.
Tabii ki. Abi şu anda İbrani takvimine göre beş bin yedi yüz seksen ikinci yıldayız.
Dünyanın başından beri.
Evren beş bin yedi yüz seksen iki yıl önce yaratıldı. Tabii bilim başka bir şey söylüyor.
<laughs> Bayağı fark var.
Ya orada tabii ki şöyle bir hata var, fallacy var. Referans noktası kendi içindeki metinler olduğu için doğal olarak kaçınılmaz. Bir de şöyle bir tabii beklenti de var. altı bininci yılda Mesih gelecek. Yani yaklaşık ne yapar? iki yüz yirmi yılımız var. iki yüz otuz dokuz, iki yüz, iki yüz otuzlarda e, Mesih gelecek, onu bekliyorlar.
Ya da çok önce gelmiş gitmiş, bilemiyoruz tabii.
<laughs> Çok önce abi, eğer dünyanın yaratılışından altı bin yıl sonra geldiyse zaten yani e, toz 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 <laughs> yandım, kavruldum, kavruldum.
<laughs> Çok sıcak. <laughs> Ortalık çok sıcak.
Şimdi abi bu milat kafası enteresan. Çünkü bizim şu anda kullandığımız miladi takvim dediğimiz takvim de İsa'nın doğumuna referans vererek kurulmuş. Onun dışında işte hicri takvim Mekke'den Medine'ye göçü temel alarak yapıyor. Zamanında Romalıların kullandığı takvim Roma'nın kuruluşunu esas alıyordu. Milatla ilgili şöyle bir sıkıntı var. Sanki böyle sonsuz denizde bir çıpa atıp bir yere tutunma isteği gibi milat. Bilinemez aslında, olamaz. Evet. Sadece bir böyle bir insan o sonsuz okyanusun üzerine kendine bir kara yaratmak istiyor gibi.
Evet.
Tutunacağı bir yer, ayaklarının basacağı bir yer olsun istiyor. Ve o yüzden milat yaratıyor gibi ama elbette beyhude çaba. Kullandığımız takvim Arapça kökeninden bahsetmiştik. Latince'de, daha doğrusu Batı dillerinde de calendar kullanılıyor. Kökeni Latince calendario, muhasebe defterinden geliyor.
Fransızca calendrier.
Aynı kök abi. Aslında bunun yine temeli kalenday denilen ayın ilk günü. Ayın ilk gününe kalenday diyorlar. Kalendayın kökeni de yine Latince calare fiilinden geliyor. Duyurmak fiilinden geliyor. Nedeni ise şu. Zamanında çünkü Roma'da da ay takvimi kullanılıyor.
Rahipler yeni ayın başladığını, yani takvimsel anlamda yeni ayın başladığını gökyüzünde bakıp yeni ay durumunu tespit ettiklerinde duyuruyorlar ve onların duyurmalarıyla başlıyor. Bundan dolayı duyurma fiilinden kalender geliyor, ayın ilk günü. Aslında İslam'da da benzer bir şey var. Mesela bayramlar da bu şekilde ay gözlenir, ay duyurulur, ondan sonra bayram başlar. Yani kısacası deklare edilir. Ayın doğdu ve yeni ayın başladığı. Tabii kalenderden konuşuyoruz. Yine Roma'ya girdik mecburen. Aslında dünyada çok fazla takvim var. Maya, Mısır, Hitit, Hint, Çin, İran, Kore, dünyanın her yerinde takvimler var. Ama tabii ki biz elbette Kuzey Yarımküre'nin şu günkü uygarlığını kurmuş ve etkilemiş olan e, Roma üzerinden gideceğiz. Romalılar da zamanda on ay takvimi kullanıyorlar. Arkasından iki ay daha ekleniyor çok uzun süre sonra. Başlangıcı çünkü Romalılarda yıl Mart ayında başlıyor. Hemen kenara zaten görseli koyarsak anlayacağız. İlk dört ayın adı var. Ondan sonraki aya beşinci ay, altıncı ay, yedinci ay, sekizinci ay, dokuzuncu ay, onuncu ay diyor. Bu İngilizce'de kullandığımız September, October, December, bunların hepsi aslında yedinci, sekizinci, dokuzuncu, onuncu ay demek.
Ha, yedi. Ama September dokuzuncu ay aslında.
September yedinci ay. dokuzuncu ay olmasının nedeni aslında adamlar Mart'ta başlatıyorlar. Yeni yılları Mart'ta başlıyor.
Ha, ha doğru, evet, pardon.
Yani Martius, Aprilis, Maius, Juno, Quintilis, Sextilis, Septembris, Octobris, Novembris, Decembris ve daha sonra Ianuarius. Daha doğrusu Decembris de bitiyor. Daha sonra belli bir vakit, ne zaman olduğu belli olmayan vakit, iki tane ay ekliyorlar.
Onu niye yapıyorlar?
Bunu şundan dolayı yapıyorlar. Intercalaris denilen bir dönem var. Şimdi on tane ay var ya ve bunlar ayın evrelerine göre belirlenmiş. Arada yaklaşık güneşle beraber yetmiş günlük bir fark oluyor.
İki ay yani kayıyor.
Kayıyor. Çok ciddi. Adamlar bu iki aya, adamlar ve kadınlar ve e, voklar bu iki aya e, işin doğrusu isim vermemişler kış ayları.
Ne demişler? İsimsiz.
Intercalaris.
Ara ara zamanlar.
Ara zamanlar, yani iki kalender arasında, aylar arasındaki zaman Intercalaris ya da Mercedonius diye geçiyor. Fakat daha sonra iki ay ekleniyor. Bunlardan birisi Januarius, diğeri de Februaris ve bundan sonra ufak ufak, tam tarihi aslında belli olmasa da Januarius birinci ay olmaya başlıyor. Yani bir Januarius, bizim İngilizce'de yine, yani İngilizce'de üzerinden gidersek January denilen bir Ocak.
Janvier.
Aa, güzelmiş. Birinci ay olmaya başlıyor ve bir ocağa ufak ufak evriliyor. Ama resmi olarak kabul edilmesi milattan önce yüz elli üçü buluyor. Januarius, Tanrı Janus'a atfedilmiş. Başlangıçların tanrısı. Bu bir yüzü bir tarafa, eli işte gözü oynaşta tanrı vardır ya, hani bir yüzü bir tarafa bakar, öteki yüzü öteki tarafa. Aslında bir yüzü geçmişe bakar, bir yüzü geleceğe bakar. Bir yüzü aslında biraz daha ihtiyardır, bir yüzü biraz daha gençtir. Şimdi bu bizim aslında kullandığımız o klişe, eski yıl ihtiyar adam, yeni yılı bebek olarak sembolize etmemize uyan bir durum. Bir de bir taraftan net bir gözleme aktarıyor. İhtiyar olan taraf nostaljiyle geçmişe hatırlıyor, geçmişe bakıyor. Genç olan tarafsa umutla geleceği arıyor. O yüzden cuk diye oturtmuşlar yani. Bu intercalaris'in ne kadar süreceğine az önce söyledik ya, bu rahiplerin karar vermesi. Şimdi bu rahiplerin bir kısmı aynı zamanda politikacı ya da politikaya çok iç içe insan. Roma'da da magistratus denilen görevlilerin, devlet erkanının görev süresi bir yıl. Bundan dolayı aslında bu sistem çok Suistimallere açık bir sistem. Çünkü e, bürokratik olarak kimin kalacağını ve kimin gideceğini belirleyebiliyorlar. Ya süresini, o bürokratik erkan süresini uzatabiliyorlar ya da kısaltabiliyorlar. Bu şekilde aslında bir politik manipülasyona maruz kalıyor. Bir de öteki taraftan da duyurulduğu için rahipler tarafından, rahipler de Twitter kullanmadıkları için imparatorluk çapında hangi günün, ayın hangi günü olduğunu bilmiyor millet. Hangi gündesin gerçekten ondan emin olamıyorsun. Sana ulaşmıyor. Bu tabii kimi rahatsız ediyor? Bu tabii ki Jules Caesar'ı çok rahatsız ediyor.
Hangi gündeyiz diyor.
Hangi gündeyiz diyor. Sarayda kimse bilmiyor. Abi valla bilmiyorum, perşembe midir, cuma mıdır? Jules Caesar tabii ki iki şeyi kullanabiliriz. Bir anlık olarak rahatsızlığına dair politik gücü kendisinde toplamaya dair bir amacı olabilir. İkinci olarak da ama biraz daha tabii ki uygarlık demek aslında biraz daha sınırların belirlenmesi, daha kesin hatların çizilmesi demek. İngilizce'de precise dedikleri, precision dedikleri iştir aslında uygarlık. Gitgide o precision artar. Söylenceye göre, ben söylencenin yalancısıyım. Buna çözüm bulamayan Jules Caesar çareyi kendisi bulmuyor. Çareyi Kleopatra'nın bir after partisinde buluyor. <laughs> İddia o ki, yani benim tahminim şöyle oldu olay. Jules Caesar partiye gitmişti, takılıyor. Adam diktatör, Roma koskoca imparator. O sırada yanına bir astronom yaklaşıyor. Abi diyor, takvim lazım mı? Güneş takvim var, ay takvim var, karışık takvim var. Gerçekten o partilerden birinde İskenderiyeli astronom Sosigenes'le tanıştı ve ondan aslında çok uzun süre önce Mısır'da bulunan, bulunan ama kullanılmayan üç yüz altmış beş gün altı saatlik takvimi öğrendiği ve onunla beraber bu iş üzerine çalışarak bir şekilde bu takvimi Roma'ya getirdiği.
Bu arada ne büyük buluş değil mi aslında?
Çok büyük bir devrim ama çok enteresan aslında, tam hanedanlığı ya da tam e, firavunu hatırlamıyorum. Çok uzun süre önce bulunmuş. Çünkü avantajı şu, Mısırların Nil çok düzenli taşıyor. Bu bir avantaj olabilir. İki, güneşe takıntılı durumdalar. Üç, astronomi bilgileri çok çok iyi.
Bir de büyük ihtimalle gökyüzünü de rahat inceliyorlar.
E, gök tabii evet, fazla ışık yok değil mi? Çölün ortasında.
Hem o hem de şey, hava kuru.
Aa evet, e, onu hiç düşünmemiştim bak.
Yani tamamen uyduruyorum tabii de.
Olsun abi, güzel attın ya. Yani bence, <laughs> bence gideri var ya bunun. <laughs> Beni ikna ettin abi, direkt ortamlarda satarım ben ya. Kim, kim bilecek abi?
Erkcan söylemişti de insanlığın gelişimi tamamen gökyüzünün incelenmesiyle ilgilidir demişti. Yani eğer biz suda yaşasaydık uygarlık kuramazdık demişti.
Kesinlikle.
Yani ölçüm yapamıyorsun aslında. Yani dalga geçiyoruz ama ölçüm yapmak, yani bütün dediklerin onunla ilgili.
Evet abi, kesinlikle çok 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 güzel.
Kayıt tutmak, evet.
Ölçmek zaten uygarlığın temeli, Erkcan Bey de çok güzel ifade ediyor. Uygarlığın temeli zaten ölçebilmek ve ölçüttüğünü kaydetmek. Zaten benim az önce örüntü diye bahsettiğim şey aslında ilk gözlem. Örüntüyle başlar. Bunu örüntülerden bir çıkarım yapıp ölçmeye başladığında artık bir yerlere gitmeye başlarsın. Uygarlık dediğimizde o ölçümün yine o precision dediğimiz netleşmesi, daha kesin hale gelme süreci.
Evet, yani gittikçe birikiyor.
Data, yani veri birikiyor.
Evet.
O verilerden örüntü arıyor aslında. Evet.
Çok doğru. Güzel, çok çok doğru. Yani nihayetinde Julius Caesar milattan önce kırk altı son ay yılı oluyor. Milattan önce beşte itibaren kendi takvimini başlatıyor. Güneş takvimini başlatıyor. Ve bir ocağı yine koruyor bu arada. Bir ocağı değişmiyor, değiştirmiyor. Ancak ne zaman Roma İmparatorluğu çöküyor, o zaman bu Hristiyan devletler diyor ki abi biz bu pagan yılbaşını mı belirleyeceğiz yılbaşı olarak? Çoğunlukla İsa'nın doğumu diye belirledikleri yirmi beş Aralık'a dönüyorlar. Bir kısmı da yirmi beş Mart'a dönüyor. Tabii çok komik bir şey yani pagan adetini belirleyeceğiz, İsa'nın doğumuna dönelim dedikleri yirmi beş Aralık da aslında Mitra kültüründen gelen
Bir de kardeşim altı günün hesabını yapmayın ya, ne olur yani.
<laughs> altı abi abi şimdi bak burada her şey sembolik ilerliyor. Bu, bu çok önemli. Altı günde değil o. O dert pagan olmasın yeter ki. Burada tabii enteresan bir şey var. Uzun yıllar böyle gidiyor. Fakat Julian takviminde şöyle bir sorun var. Biz de hani okulda öğrendik üç yüz altmış beş gün altı saattir diye.
Evet, aslında o da değil.
O da değil. Aslında üç yüz altmış beş gün beş saat kırk sekiz dakika on altı saniye. Arada kısacası on bir dakika on dört saniyelik bir fark var. Fakat bu fark bir yıl iki yıl için önemli değil. Canım on bir dakika helal hoş olsun dersin de. Bu fark yüzyıllar boyunca birikince çok ciddi bir aralığa denk geliyor.
Kayma yapıyor.
on üçüncü Gregorius bundan bir rahatsızlık duyuyor. Neden rahatsızlık duyuyor? Çünkü İsa'nın yeniden dirilişi Paskalya'yı biraz kaydırdıklarını fark, fark ediyor. Çünkü Paskalya ile ilgili şöyle bir durum var. Milattan sonra üç yüz yirmi beş birinci İznik Konsülü'nde şöyle bir karar alınmış. Paskalya yani İsa'nın yeniden dirilişi bahar ekinoksunu takip eden ilk yeni aydan sonraki pazar günü olacak.
<laughs> Aman Allah.
Arada on günlük fark var abi. Neden on günlük fark olduğunu da söyleyeyim. Çünkü on üçüncü Gregorius bilim adamları sayesinde bunu ölçtürüyor, hesaplattırıyor. dört Ekim bin beş yüz seksen iki tarihinde yeni takvime geçiliyor. Gregorius takvimine geçiliyor. beş Ekim bin beş yüz seksen iki on beş Ekim olmak üzere. Yani arada bir on günlük, evet arada bir on günlük fark olmuş.
Ha, arada on bir gün kay.
beş Ekim'i on beşe atıyorlar. Kısacası bir on gün yaşanmamış oluyor.
Bu hep söylenir, evet, on günlük bir kayıp var dünya tarihinde.
Abi ama Julian takvime geldiğinde Julius Caesar üç, üç ay ekliyor. Yani üç ay kaybediyorsun. Aslında bir şey kaybettiğin yoktu tabii ki.
Yani düşün, haberleri incelediğin zaman o devirde hiçbir şey olmamış gibi görünüyor.
Tarıyorsun, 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 hiçbir şey yok. Düşünsene onlar ne, ne olacak? S S K'dan düşecek mi onlar on gün?
Ah Harun, S S K mı kaldı? S S G K.
Pardon ya, S G K değil mi? Ah.
Harun ne yapalım ya? Geçen gün bir kadın gördüm, A V M'deki ağaca saldırıyordu, gördün mü? <laughs>
Maalesef gördüm ya. Maalesef gördüm.
Şimdi sen de kafana takmışsın bunu. Yani ne yapalım? Kutlamayalım mı? Kutlayalım mı?
Şimdi abi orada şöyle bir durum var. Her şeyden önce o vatandaş da neden karşı çıkıyor? Bir, Hristiyan adeti diye mi karşı çıkıyor? Genelde Hristiyan adeti diye karşı çıkıyorlar.
Ve yanlış tabii ki.
Yanlış. Yanlış yani.
<laughs> Görüşmek üzere.
Yanlış ama yanlışlıkla ilgili, yanlışlıkla ilgili sorun şu. Bir abi Hristiyan adeti diye karşı çıkıyorsa hemen şunu sorarım ben sana. Hazreti İsa helal peygamber mi? İslam'a göre evet. Sen kendi peygamberinin doğum gününü kutluyorsan o zaman senin için helal olan peygamberin de doğum gününü kutlayacak. Doğru mu?
Eh.
Yani sen içki içme, eller havaya yapma, mevlüt okut, şerbet dağıt ama nihayetinde İsa'nın doğum gününe garez beslemeye hakkın yok. Birinci nokta bu. İkincisi, diyelim ki doğru değil, diyelim ki pagan ayin. Abi bu durumda da pagan olmayan bir şey var mı? Gerçekten ben çok merak ediyorum. İnsanlar secdenin, fiziksel olarak secde hareketini, belirli mevsimlerde Kabe'yi ziyaret etmenin ya da kurban kesmenin İslam'la geldiğini mi düşünüyor? Hayır abi, bunların bir kısmı abi zaten öncesinde pagan Arabistan'ında yapılan adetler. Benzer şekilde Hristiyanlık geldiğinde ne oluyor? İtalya'da, Roma İmparatorluğu'nda diyelim. O zamanlar tanrıların heykellerini yapıyorlar. Birdenbire şu ortaya çıkıyor. Tanrıların heykellerini yapmayı bırakıyorlar. Azizlerin heykellerini yapıyorlar. Kısacası her yeni gelen din aslında öncekiyle bağlantısının olmadığı, gökten zembille geldiğini iddia eder. Ama kültürel tarih böyle işlemez. Kültür eklemlenerek gider. Yeni gelenin kurallarında eskiyle çakışan, çatışan bir yer varsa onlar budanabilir. Ama eski bir şekilde yeniye eklemlenerek, kabuk değiştirerek devam eder. Şimdi o noktada ben o teyzeye, teyze diyorum. O noktada ben o vatandaşa ya da buna itiraz eden tüm vatandaşlara şunu sormak istiyorum. Türbe yatır ziyaretlerini ne yapacağız? Ağaca çaput bağlama ya da türbeye dilek dileme adetini ne yapacağız? Kurşun dökmeyi ne yapacağız? Cevşen taşımayı ne yapacağız? Bunların hiçbirinin aslında İslam'da yeri yok. Bunların hepsi aslında pagan kökeni olan, pagan dediğim tabii ki pagan aslında biraz Avrupa'da e, Hristiyanlık dışı çok tanrılı dinleri kapsıyor ama genelleştirirsek bu adetleri kapsıyor. Şimdi yılbaşı ağacına gelecek olursak da aslında neden yeni yıl kutlanıyor'a bakmak lazım her şeyden önce. Yeni yılın pek çok idari anlamı var. Yani işte borçlar hukukundan vergi tahakkukuna kadar bir takım şeylerin düzenlenmesi lazım. Bu yüzden uygarlıkla beraber zaman koymayı, yıl koymayı bulmuşlar.
Aslında milat koyuyorsun yine tabii.
Tabii milat koyuyorsun ve o milata göre işletiyorsun. Yani geçmişe dönük vergiyi alıyorsun. Sen geçen sene vergini ödememişsin <laughs> demen için.
Geçen sene diye bir şey olması lazım.
Evet, <laughs> geçen senenin olması lazım. Yoksa sıkıntı yani. Ee, ne zaman da abi dört bahar dönümü önce mi? O yüzden milat koyman, sayman ve bunu uygulaman lazım. Ama bir de işin psikolojik yanı var. Psikolojik yanı da şu. Hem bugün de hem de geçmişte yeni yıl, yılı değiştirmek aslında biraz geçmişe reset atma, hataları sıfırlama, yeni bir başlangıç, beyaz bir sayfa açma, yaşadığımız talihsizliklerden ya da yaptığımız aptallıklardan kurtulmamız anlamına geliyor. Bir nevi tabula rasa simülasyonu yaratıyorduk yeni yılda.
Boş beyaz bir sayfa.
Boş beyaz bir sayfa açıyoruz abi. Hiçbir şey olmamış gibi.
Tesadüfe bak, Türkiye'de yeni ekonomik sistemiyle başarıdan başarıya koşacak bu yeni yılda.
Evet. Ne zaman aldılar abi bu kararı? yirmi bir Aralık'ta almadılar mı?
<laughs> Evet ya, doğru.
Yani kış gün dönümünde aldılar.
Pagan ayini. <laughs>
Yeni yıl kutlamanın başka bir yönü daha var. O da Mircea Eliade'nin mitoloji ve dinlere dair söylediği şey. Din ve dinsel olanla din dışı arasındaki ayrım. Sacred ve profane. Kısacası şu. Bunlar mekansal ya da coğrafi olarak tanrıların bulunduğu yer ve zaman, insanların bulunduğu yer ve zamanda farklı. Tanrılar yıldızların ötesinde ya da feleklerin öte yanındaki la mekanda yaşıyor. İnsanlar da dünyada yaşıyor ve bu ikisi arasında aslında geçiş sınırlı. Yani tamam, vahiylerin geldiğine inanıyoruz, duaların gittiğine inanıyoruz ama aslında kapalı bir sistem. Yönetici asansörün anahtarı bizde yok.
Fakat bunu aşmanın bir yolu var. Mekansal olarak uhrevi olana bağlanabildiğimiz yerler var. Bunlara Axis Mundi deniyor. Dünyanın ekseni. Yüksek dağlar olabilir. Kuzey Kutbu bir ara düşünülüyor. Kabe, farklı dinlere göre Axis Mundi. Aynı şekilde gündelik olarak da ibadethaneler, bazı kutsal ağaçlar ve Noel ağacı ya da yılbaşı ağacı da aslında birer Axis Mundi. Bu yüzden zaten dinlerde haç vazifesi var. Oraya tur atmaya gitmiyorsun. Bir taraftan da aslında uhrevi olana bağlanan bir portala gitmeye gidiyorsun. İkinci öğe ise sadece mekan yetmiyor. Kimi zaman zamanı da tutturman lazım. Uhrevi zamanı, dünyevi zamanı çakıştırmak. Bu noktada da karşımıza çıkan şey Axis Temporis diyebiliriz. Yani belli bir zamanın ekseni. Bu da aslında bugün bayram diye kutladığımız şeyler. Kısacası yeni yılda aslında diğer bayramlar gibi, bahar kutlamaları, Ramazan ya da Kurban Bayramı gibi hem Axis Mundi'yi sunuyor bize hem de Axis Temporis'i sunuyor. Yani o ağaç için kullanılan şey de bunu sunuyor. Sadece bu değil ama yeni yıl şenlikleri o noktada kutsal olanın görünmesi anlamında önemli diyor. Çünkü aslında kutsal zamanı Tanrı'nın başlattığı ana dönüyoruz. Bunu tekrar ediyoruz ve dünyevi zamanın uhrevi zamana geçiyoruz diyor. Bundan dolayı hani yılbaşı ağacı vesaire bunlar küçük şeyler. Asıl mesele ailemizle, dostlarımızla, arkadaşlarımızla, sevdiklerimizle eğlenebileceğimiz, birlikte olmanın mutluluğunu yaşayabileceğimiz vakitler yaratmak. Bundan dolayı da çok fazla da e, kasmaya gerek yok diye düşünüyorum.
Hocam zaten gördüm ağacınızı almışsınız.
Evet, ilk kez, ilk kez bir ağaç alıyorum ya.
Bir hoşluk geliyor insana değil mi? Ben, Ebru da aldı. Seviyoruz biz yani.
Ben aslında ağaçtan ziyade arkadaki o ışıkları seviyorum. Pavyon ışıkları gibi ya.
Hmm. Işıklar çok güzel.
Evet, ben ışıkları seviyorum. Onu fark ettim. Dün böyle kapattım, sadece onun ışıkları kaldı. Şöyle bir tat yaratıyor. Hani şimdi dışarıya çıkacağım. Dışarıda her yer e, ışıklandırılmış. Noel şarkıları çalıyor. Ağaçlar, insanlar alışveriş yapıyor vesaire. Gerçekten ne kadar yalnız ve e, bahtsız, şerefsizler olduğumuzu unutturuyor bize. <laughs> Bunu unutmaya da ihtiyacımız var belki. Yani bunu bu kadar takmamak lazım ki zaten artık Noel ağacı vesaire Batı'da dinsel bir anlam olmaktan çıktı.
Var evet.
Hani laikler de ağaç takıyorlar.
Evet.
Benim yine şöyle bir görüşüm var. Birincisi, lütfen Noel Baba bıçaklamayalım bu yıl.
<laughs>
Çünkü bıçakladığınız Noel Baba değil, bir süpermarketin ya da mağazanın tuttuğu bir emekçi.
Sen tabii İtalya'dasın, rahatsın. <laughs> Seni kimse bıçaklamaz.
Yok, dışarı çıkarken yine de no, olmaz diye şapkayı çıkaracağım. İkinci noktada gerçekten de dünyanın pek çok yerinde yeni yıl yirmi bir Mart'ta kutlanmış, yirmi beş Mart'ta kutlanmış, bir Nisan'da kutlanmış. Bence de doğru vakit Kuzey Yarımküresi için yeni yılın doğru vakti Mart sonu Nisan başıdır. Ona göre de bir düzenleme yapalım. Tüm dünya yapmasa bile ben iktidarımıza güveniyorum. İnsanları e, gecenin köründe işe gönderecek bir kararı saat için aldıysak bence yıl içinde böyle bir karar, evet bence yıl içinde bir karar alabiliriz.
Bunu da yapabiliriz. Peki, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum hocam. Yeni yılda e, yeni yıl dileklerimi gerçekleştirecek azim ve çalışkanlığı diliyorum.
Cümlemize. Hocam görüşmek üzere.
Kapatayım mı?
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere hocam.